Tuğçe, ben çıkıyorum kızım.
Tamam.
Geliyor musun?
Evet geliyorum.
Tamam.
Ben de bırakabilirdim seni aslında.
Sırf uzatmıyorum diye kızgınlığımın geçtiğini düşünmem beni üzer. Gidip babamla konuşacağım. Gerçi siz benim yerime erken davrandınız ama neyse savcım. Yani sen şimdi diyorsun ki gezmelere sadece erkek erkeğe gidilir, öyle mi?
Hı. Yo. Ben çağrıldığım yerlere giderim. Buradan bir erkeklik çıkaramazsın. Zor yani.
Sıralamada bir hata olmuş. Yani birileri benim yerime seni hemen kapmış. Gidip düzelsek mi? Hakkımı olanı alsam?
Heh. Bak, işte buna davet denir. Ben ne yapıyorum? Davete icabet ediyorum.
<laughs> Baba ya.
Haydi bakalım baba kız. Aşık mısın?
Sanırım. Yani <clears throat> sayılırım.
Ne güzel. O zaman sahip çık, değer ver, incitme olur mu? Bak güzel kızım. Ben bunca yıllık meslek hayatımda tabii bir sürü vaka, olay, ne kadar canı yanmış kadın gördüysem hep aynı, biliyor musun? Gözlerindeki bakış bile aynı kızım. Çünkü kadın sevince daha toleranslı oluyor, daha affedici oluyor. Ya bunun ne önemi var dediğin, olabilir, affettim dediğin her şey aslında bir ipucu. Geleceğin mayası kızım. Maya dediğin şeyse ürer, büyür. Anladın mı?
Bak, sen çok akıllı. Hele delil ve ipucu yakalama konusunda tam bir starsın. Bu delilleri topladın. İpuçlarını topladın, avucuna aldın. Baktın avucuna sığamaz hale gelmiş. Bir dur ve düşün, olur mu kızım? Bundan sonrası ne diye sor kendine. Göz yumduğun her şey vakti gelir felaketin olur güzel kızım, tamam mı? Aslında seni uyarır sezgin, korkun ama yanılır, hata yaparsın. Yeri ve zamanı geldiğinde masadan kalkmasını bil, olur mu kızım? Bu dünyaya annesinin babasının doyuramadığını, düzeltemediğini düzeltmeye gelmedin. İlk seçimin hep kendin olsun. Bu Efe için, Mefe için, herkes için, hangi ilişki olursa olsun hepsi için geçerli.
Yani bu o kadar büyük bir hayat dersi ki sindirmesi bile zaman alacak.
Ha, yanıldın, duydun, unuttun. Ben hep buradayım, tamam kızım? Hep babanım. Birbirimizi teselli ederek sınanmayalım, olur mu? Yaşadığın şey ne olursa olsun bana gel. Seni hep kucaklayacağımı bil, olur mu güzel kızım?
Babam geberttin beni ya.
Ağlama güzel kızım. Can içim. Hadi bakalım.